Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Daha yeni size çok güzel bir video çektim. Mobile Legends hero'larının ta Mobile Legends ilk çıktığından şu zamana kadar, şu günümüze kadar ki bütün değişimlerini arkadaşlar, görsel olarak efektlerini yani bütün değişimlerini içeren bir video hazırladım. Videoyu izleyeceksiniz birazdan. Ondan sonra da arkasına güzel bir maç attım. Onu da bir izleyeceksiniz. Yani iki tane güzel bir videomuz var. Böyle bir like ve bir yorum atarsanız, nokta daha yorum atarsanız beni cidden çok mutlu etmiş olursunuz. Biz videomuza geçelim. Geçtik. Evet, şimdi hero'larımızın görünümlerine bir bakalım arkadaşlar. Mobile Legends iki bin on altı yılında Mia'mıza bakar mısınız? Mia'mızda pek bir değişiklik olmamış aslında. Sadece bir, e, kıyafetlerini değiştirmişler. Ama çok rework yapmış yani görünüş açısından baksanıza. Şurada oku değişmiş. Yani bana göre favori Mia ilk çıktığı Mia'ydı arkadaşlar. iki bin on altı Mia'ydı. Güzeldi. Balmond'umuza baksanıza, aynı Undertaker gibi ya iki bin on altı Balmond. Cidden yani bir değişim hak ediyordu. Harbi iyi akıl etmişler, değiştirmişler. Bu arada hangi modeli daha iyiyse, iki bin on altı model mi iki bin on yedi model mi, onu yorumlara yazarsanız güzel olur, sevinirim. Ben zaten söylüyorum. Saber'ımız iki bin on altı. Kafası mordu, geri değişti. Böyle güzel bir hale aldı. Ama ben iki bin on altı Saber'ı severdim. Ben zaten hoşuma gidenleri söylüyorum. iki bin on altı Alice arkadaşlar harbi çok iyiydi ya görünüşü bakımından. Baksanıza şuna, mor mor saçları vardı ya Eliza. Değiştirmekle birlikte yani değişimi Nana'da çok güzel yapmışlar. Çünkü Nana ilk çıktığında kötüydü oğlum. Bir de şimdiki haline bak. Şimdiki hali güzel ya. Harbi güzel. Tigreal'imiz de ilk çıktığında baksanıza böyle bir hani sokak dövüşçüsü gibiymiş, herif gibiymiş. Ondan sonra değiştirdiler. iki bin on yedi Tigreal favorim bu arada ya. Daha güzel duruyor baksanıza. Alucard, Alucard'ı kesinlikle tartışmam bile, ilk hali çok güzeldi. Kırmızı ve beyaz böyle emolara benziyordu aynı. Harbi güzeldi. Bence iki bin on altı daha iyi. Sizce de değil mi oğlum? En iyisi iki bin on altı lan. on yedi ile yirmide ne değiştirmişler? Saçını değiştirmişler. iki bin gelelim on altı bizim Karina'mıza. Karina'mız ilk çıktığında kötüymüş baksanıza. on yedi Karina'yı ben daha çok seviyordum. Eminim ki siz de benimle birlikte seviyormuşsunuzdur. yirmi bir Karina hoşuma gitmedi benim. Dünyanın en iyi herosu iki bin on altı Akai arkadaşlar. Bayılıyorum ya şu heroya var ya. İlk çıktığında beyaz pandaydı ya. Lan Mobile Legends yetkilileri duyun sesimi, niye değiştirdiniz ya? Bunu niye değiştirdiniz ya? Bir on yediye bak, bir on altıya bak. on altı daha iyi ya. Franco'muz zaten on altıda değişikti. on yedide bir düzenleme lazımdı. Bane bane. <laughs> Ka-, Karayip Korsanları'nda bir sahne vardı ya böyle iskelet adamlar. Aynı var ya onun gibi ya. Baksanıza şuna. iki bin on altı Ka-, Bane çok kötü oğlum. on yedi Bane favorimdir. yirmi bir Bane'yi sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Bruno'da pek bir değişiklik olmamış gibi. Sadece öndeki kıyafetlerini değiştirmişler. Pek bir değişiklik olmamış yani.
Clint. Clint dayımız. Bu arada iki bin on altı Clint büyüktür. Şu anki metadaki bütün A D C'ler arkadaşlar. Oldlar bilir, Clint muazzam bir şeydi önceden. Kostümü iyi miydi? Pek hoşuma gitmiyordu benim. Ama on yedi Clint dışarıdan bakacak olursak oğlum yirmi daha iyi ya. Yeni Clint daha iyi. Yeni Rafaela da daha iyi bence. İlk Rafaela sanki amatör gibi durmuş, tamam mı? Bu güzel, buna biraz canlandırmışlar. Eudora'ya bak. <laughs> Eudora ilk çıktığında kötüydü ya. Sanki bir tane çubuk kahraman var, arkasını mora boyamışlar. Aynı onun gibiydi. Baksana, cansız bir şey gibiydi. Yeni Eudora güzel. on yedi ile yirminin arasında ne fark var? Duruşunu değiştirmişler. Bir kıyafetinde değişiklik yapmışlar. O kadar. Yunzaho be. Bu arada bu iki bin on altı Yunzaho'nun görkemli general kostümü bu iki bin on altıda çok güzel duruyordu. Bu yenileri de iyi değil. Ama iki bin on altı benim favorim, daha güzel. Fanny'de bir değişiklik olmamış. Bir, bir sağa bakarken sola bakmış. <laughs> Ondan sonra dimdik ortaya bakmış arkadaşlar. Lan oğlum, Fanny'yi düzenleyen adam şaşı mıydı lan? Bir sağa yapmış, bir subliminal mesaj mı veriyor? Sağ sol orta. Layla'mız. Layla'nın iki bin on altıdaki ilk hali arkadaşlar. Şimdiki kostümlü hali. Bu kostüme para veriyorlar. İlk çıktığında böyleydi, normaldi. Şimdi iki yüz elli elmas. Minotaur. Minotaur'da fazla bir değişiklik görükmüyor. Zaten şurada görürsünüz. Ama şey değişti. Minotaur böyle ilk hali oyunda yürüyüşü neymiş tuhaftı. Şimdi düzelttiler yürüyüşünü. Önceden böyle kambur gibi yürüyordu. Şimdi güzel yapmışlar. iki bin yirmi bir Minotaur favorimdir. Hayabusa, Hayabusa. Hayabusa'nın ilk hali çok iyi arkadaşlar. Ben çok severdim. Harbi. Görünüşü de bence daha iyi. on yedi Hayabusa da fena değil de ben on, yirmi bir Hayabusa'ya bir alışamadım ya. Bilmiyorum, benim bir garibime gidiyor. Freya kardeşla. Freya'nın iki bin on yedi hali büyüktür hepsi ya. Bu kadar güzel bir kostüm yoktu arkadaşlar. Harbi çok güzeldi iki bin on yedi hali ya. on altı, on yedi, on yedi, yirmi. İyi rework yemiş ama. Ama on yedi hali bir başkaydı. Ve en iyi şeyi, en iyi düzenlemeyi Gord'da yaptılar ki gerekiyordu. Gord'un ilk halinde baksanız arkadaşlar. Bu, bu ne oğlum böyle? Avengers'ta bir sahne vardı. İlk Avengers'ta. Orada bir tane hayalet adam vardı. Bir değişik bir şeydi. Aynı ruh, ruh taşını alan, koruyan adam. Bu oydu. Bu ona benziyor işte. Düzeltmişler geri, iyi olmuş. Nata'mız. Nata'mızın değişimi hak ediyordu. Hak etti. Güzel oldu. Kagura'da da değişiklik yaptılar. <clears throat> Aman boğazım gıcıklandı. Ama Kagura'nın ilk hali daha güzeldi. Daha bir çekici duruyordu bana. Bana öyle geliyordu. iki bin on altı Chou diyorlar. Aynı Ip Man'e benzemiyor mu arkadaşlar?
Vallahi aynı Ip Man. Ama değişim hak ediyordu tabii ki, güzel oldu. Sun. Vallahi değişikliği köküne kadar hak ediyordu ki iyi ki de değiştirdiler. Ben Sun'un ilk halini sevmiyordum ya. Bir hoşuma gitmiyordu. on sekiz Sun güzel. Bu zaten yakında bir tane daha yiyecek herhalde rework. Öyle duydum. Alfa, Alfa'da ne değişmiş? Alfa'da pelerin değişmiş. Başka da bir şey değişmemiş la. Saçı maçı yok, aynı. iki bin yirmi bir Alfa zaten hepsinin değişik arkadaşlar. Ben on yedi ile on altıyı karşılaştırdım. Rabi Rabi Rabi'de de pek bir değişiklik yok la aslında. on yedi yirmi. Hmm. Pek bir değişiklik yok aslında. Y S S. Aklıma bu hero <coughs> o iki bin on yedi bu, bu kostümünde, bu halinde asist botu geliyor ya. Asist botu çıkardık öyle. Ulti ile birlikte asist aldık. iki bin on yedi Johnson büyüktür yeni Johnson'dan. Bu hali daha güzeldi arkadaşlar. Daha bir e, sanki göze hitap ediyor değil mi? Ya da benim göz, göz zevkim bozuk. Başka açıklaması yok. Benim daha çok hoşuma gidiyor. Estes'te ne değişmiş? Böyle bir üstündeki renk değişmiş. Ondan sonra kitaptaki enerji değişmiş. Bir değişiklik olmuş. Loppa loppa. Lapı lapı. Pek bir şey değişmemiş ya.
Ama en iyisi Belerick arkadaşlar.
iki bin yirmi daha bir şey duruyor ama böyle herif gibi durmuş, böyle ayağa kalkmış bakıyor tepeden.
Belerick de geldi zaten. Ona da bakın, biz de videomuza geçelim. İyi bir bunun arkasına maç atalım.
Argus, ben Argus'un ilk halini daha çok seviyordum.
Geçtik.
Bu Argus bilmiyorum, değişik. Alışamadım. Odette'in neyi değişmiş? Ben de bu arada sizle birlikte izliyorum ha. Odette'in de pek bir şeyi bize doğru bakıyormuş, geri yan durmuş bize doğru bakıyor. Açısını değiştirmişler. Lancelot'ta da öyle oğlum. Neyi değişmiş? İlk Lancelot daha iyiydi lan. Vallahi bu Lancelot aynı arkadaşlar yani. Kıvırtarak yürüyor oyun içinde. Değişik değişik yürüyor ya. Artık sona doğru geldik. Bu iki hero'ya da bakın. Ondan sonra çok güzel bir e, maçımız var. Maçımıza geçelim. Geçtik. Miş miyim? Akai'yi aldım, bilmiyorum. Khufra alabilirdim aslında da takıma biraz güvenmedim. Karşı Fanny aldı direkt ilk pikten. Fanny zaten meta biliyorsunuz. Benim arkadaşlar açıkçası takımdan birine güvensem maçam yerdi. Ama takımdan kimseye güvenmedim, güvenmediğim için maçam biraz yemedi biliyor musunuz? Ben ölmem de. Ölmem diye bir şey yok bu arada. Fanny ile oynuyorsun. Aynen kanks. Oraya girsem ölürüm bu arada ya. Ama bunu da yapmazsam zoruma gider. Çok iyi. Satacaklar eminim.
Çok güzel bait yedik. Harbi çok güzel bait yedik ha. <laughs> Yemin ediyorum helal olsun oğlum size. Güzel bait dediler. Taşırım taşırım. İnancım tam kendime. Ama sıkıntılı bu maç. Lila biliyor. Esmer güzel gank geliyor. Hadi bakayım hayırlı işler bol kazançlar. Fanny'yi bilmiyorum nasıl hareketler yapıyor da. Bana öldü la. Enayi lan bu. Şimdi enayi demeyelim de benim enayi dediğim küllerinden doğuyor biliyor musunuz? Burada biri var mı acaba? Yo. Sen Turtle'a bir gire dur, bir vaziyet al. Benim bir buff'ı var mı bunun? Bir kontrole gideyim. Fanny'nin buff'ı çıkacak da. Ah elimde bir Franco olaydı ben seni biliyordum. Fanny. Ayıkmasın mevzuya Fanny. Ben şöyle buff'ı bir şey yapayım. Mevzuyu akmasın hani. Red'de de.
Bensiz savaşmayın.
Onu stunladım da Eudora onu aldı, çok güzel.
Geliyorum.
Oo sıkıntı. Kankslar. Oraya gidebilir miyim? Gidemem ya. Normalde destek rolüyle girerim bilirsiniz de. Bu sefer girmedim çünkü güzel maç geçecek. Bu tür maçlarda ben girmem ya. Destek rolüne girmem. Kolay yerim diye. Bunu direkt kesek diye yaptım. Harbi direkt kesek de yaptım bu arada. Ooo, Fanny benimle birlikte geldi. Arkadaşlar orada Tigreal'e hareket yapmam belki keseriz diye düşündüm. Neyse onun sonucunda şeyi kestik. Fanny'yi kestik. Önemli mi bizim için değil. Fanny benimle birlikte geldi orada. Ben nereye doğru gittim? <laughs> Çok iyiydi. Rahatta kalın ya. Elimde Akai var. Canınızı yerim ya. Bu maç bizim. Gel bakalım Saber Başkanı. Fanny agresif oynuyor arkadaşlar da. Bilmiyorum bir çeşit oynuyor. Ben çözemedim olanı. Seni bir bulsam. Aha. Bekle bekle bekle. Oğlum sen niye gittin ki ona ya? Layla nerede? Biz burada boşa, boşa mı duruyoruz acaba? Ben nasıl hastalamadım lan ondan? Ayıp be kardeş, ayıp be. Lilia dört olmuş. beş olmuş adam, ne dördü? Şuradan gelsin bir onu bir, bir stunlayayım.
Dikkat edin.
Gelmiyor da.
Biz öyle bir manyak kardeş. Hiç gelmedik, bir anda gelirik. Şov yaparız bir anda. Yemek. Akai her yemek dilinde ben tilt oluyorum, acıkıyorum. Turtle. Ultiniz olduğunda bu arada Akai'yle korkmadan oynayabilirsiniz. Yani ben öyle oynuyorum. Kardeş. En azından bozdum diyebilir miyim? Kötü oynadım orayı. Vay babam. Vay babam. Fanny'e bak. <laughs> Var ol lan dayı. Van Van güzel geldi de. Yavaş. Orada Fanny'yi atar mıyım diye düşündüm. O yüzden ultimi attım. Leşliyoruz kardeş. Bu nasıl kol? Bu nasıl bacak? Bu nasıl yaratıcılık? Böyle Akai mı oynanır? Milletin Akai'yi taşıyor. Bizim Akai'yi taşımıyor. Fanny nasıl öldü? Fanny kuleden demek yedi kardeşim. Layla vurdu mu da aynı şuraya, benim yanlış gördüm. Vuruyor. Hala vuruyor, alamadı. Daha yeni aldı. Şunu sana doğru atayım da kardeş. Bıraktım. Çok güzel. Bunu güzel düşürdük. Kaja ne ara H P'in gitti lan? Ben de stunladım. Çok güzel kardeş. Kahraman olmaya çalışmayın. Olay benimle karışmayın. Gel gel gel. Ne öreceksin orada, gel buraya. Burada kill var, kill.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum adam ben alıyorum. Siz atıyorsunuz. Adama çeşitli fantaziler uyguladık.
Kaplumbağayı katletti.
Bu arada ben ölür müyüm? Zorlar mı? Gidemezdim, canım yoktu. Oo şimdi zorlarım bak.
Tesadüf diye bir şey yok.
<laughs> Bu kili almayı çok istiyordum, aldım. Başardım. Bana ne ver biliyor musun dayı? Bana bunu ver. Lan base niye attım ben, onu kurtarırdım orada. Sen çok zorluyorsun oğlan. Senin buff'ın muff'ın olmuyor bak, sen gene çok zorluyorsun ha. Ne yapıyorsun sen, yeni mi fan oynamaya başladın? Ne ördün ya? Özel moda girdin, pratik moda girdin, bir buçuk saat ip attın, ondan sonra player mi oldun kardeşim? Parasına bir ve bir varım diyor. Dayılarım racon kesiyorlar bir de. Lan Fanny buradaymış lan, yanlış yere gitmişim. Esmer senin safın yok. Senin artık canın da yok.
Arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Yukarıda Van Van'a çöktüler. Çok iyi. Gel gel. Esmer fidim diyor. Oğlum birden ölünce niye mi hemen fidliyorsunuz la? Ayıp değil mi la? Takımınıza bir güvenin la kardeş la. Belki biz çok gezeceğiz. Belki bizim ayağımıza bok bulaşacak.
Yemek. Biraz biraz uzaklaşın bakayım.
Bana nasıl kaldı lan bu kill? Hop voley. Niye öyle bir hareket yaptım? Bir fikrim yok bu arada. Fiskem araya gitti. Enayilik yaptım da aynı. Şunu şöyle bir tutar. Bir de sen burada tilt olsun lan. <laughs> Junk farkı mı? Oğlum Saber işte. Klasik Saber ya. Saber ne fark olabilir ki Saber'ın?
Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı.
Ama bunu ilk başta kesmen lazımdı.
Düşman
Oğlum bu bizden çok arkana. <gasps> Lilia geliyor. beş saniye, dört saniye, üç saniye. Ey beni bıraktılar. Lilia nasıl geliyor arkadan? Vallahi ben, ben kaçtım kardeş. Ne yapıyorsan yap. <laughs> Ölemezdim arkadaşlar orada. Adamı bildiğin intihar bombacısı yaptım ya. Kendimi kurtardım, onu verdim.
Biraz yemek istiyorum.
Bak şu deyip deyip duruyor biraz yemek istiyorum sadece diye. Yeter gayrıs. Yani Kolpaçino da diyor ya, yani yeter, sıçacağım senin midene de dalağına da bağırsağına da. Yeter be.
Dünyanın da sonu gelmiştir adamın.
Panda geberiyorsun yemek diye. Pandasın sen.
Toplan. Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri. Kuleniz saldırı altında. Biraz uzaklaşın.
Ultisini alırım. E bırak. E bırak. Lilia'nın ultisini aldım. Gayet word.
Diye bir şey yok.
Ben şöyle ölümsüzlüğümü çıkayım hele. Ondan sonra benim önüm bal, önüm balım ne? Önüm arkam sağım solum her yerim açık. Baktım açık buraya böyle yürüyeceğim gideceğim. Ölümsüzlüğümü alayım. Bu arada destek rünü girmediğim için bence iyi yapmışım. Yani mantıklı olanı yapmışım. Bu arada bizim adamlara teker teker çöküyorlar. Ya bunun hesabı sorulmalı. Bıraktım kili. Şunu bir alsak biz.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Van belki U açar la.
Düşman katledildi.
Anam. Anam.
Yemek yoksa
Anam. Van van var ol ki. Baba öldürüyorsun ki. Senin buff'ın mı var? Yok. Bir dobarlan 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 dobarlan. Lilia'nın ultisi var mıdır acaba?
Takımın bir kule yıktı. Biraz uzaklaşın bakayım.
Yani siz buna gelmezseniz ben ne bokayım ki? Lilia'yı o kadar tuttuk arkada. Tamam anlıyorum. Fanny'e geldiniz de. Böyle de olmaz ki la. Nerede yaratıcılık, nerede feraset?
Ulti hazır değil.
Arkadan birilerine düşürüyorum da şu an. Neredesiniz? Yukarı doğru gidiyorsunuz eminim. Aa Fanny. Dünya fani, ölüm ani. Buff'ını alamayacaksın. Senin için kötü şeyler olacak yani.
Arkadaşın katledildi. Biraz uzaklaşın bakayım. Seri katil.
Bozdum dayı.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme
Stunladım dayı. Çok iyi. Fanny baba buff'ın nerede? Red'e mi gidiyor? Senin red'ini de almışlar. Ha?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir
Lan adamı çıkarttım. Adamı çıkarttım. Adamı çıkarttım.
kuleniz saldırı altında.
Oha. Hop hop. Oğlum benim hatam. Onlarlık bir şey yok la. Benim hatam. Oğlum adamı nasıl çıkartırım ben oradan ya? Adamı içeriden çıkarttım. Düzgün yere stunlasam keseceğiz ya. Cidden yani yakışmadı Ekrem. Yakışmadı kanks.
Düşman katledildi.
Sen ne yapıyorsun la? Vallahi doğru diyorsun. Saber öz- sana bir özür dilerim atayım. Kardeş oluyor arada biz de yanlış yapıyor biliyor musun? Evet, benim bildiğim Ekrem Beytaş buradan gider.
Arkadaşın katledildi. Katledildi. Ben şişko değilim. Sadece iri.
<laughs> Ya göt korkusunu verdim ona. Ona o bile yeter. Fiskesini aldım. Bak bir gelirsin buraya ben buna bir şeyler yaptırırım.
Yoksa dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Buff'ı var bak. Fener'in Fener'in buff'ı var Fener'in.
Ulti hazır değil.
Hay senin gibi kızgın ruhun.
Ben şişko değilim. Sadece kemiklerim iri. Biraz uzaklaşın bakayım.
Sattık bu arada ya. Oh! Hayır. Hayır.
Ağlamıyorum. Soğan gözüme dokundu.
Lilia'yı stunladım.
Kana susamış. Geri çekil.
Geliyorum ona da. Gelemiyorum ona.
Görünüyorum değil mi?
E biz de giderik. Layla'ya giderik. Laylacık çık çık çık. Layla, Layla'ya da gidemiyoruz.
Biraz uzaklaşın bakayım.
Ben şu ultileri atamıyorum ya. Ben tilt oldum arkadaşlar ya. Ve ulti atma engellisiyim. Ve buna rağmen bu, bu kahramanla yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, anladınız mı? Kahraman güçlü yani. Harbi kahraman güçlü. Ultime iki saniye sonra ben burayı yine oynatırım. Şunu çıksak iyi olur. Tigreal. Karşı Tigreal bir şey yapmıyor arkadaşlar. Bu yüzden yeniliyorlar. Tigreal'in yeri rahat oturuyor.
Lord'a saldır.
Lord'a girebiliriz bu arada. Gayet normal.
Biraz yemek istiyorum sadece.
Tüh, buff'ım mı var? Geliyorum kanks. Kurbanın olurum, bana buff yeter. Aldı mı la? Oldu da sen ne vurdun lan? Çarpı bana bıraktı herhalde orada.
Takımın bir kule yıktı.
Lord'a mı gerek? Çok mu istiyorsunuz?
Ben şişko değilim. Sadece kemikler. Biraz uzaklaşın bakayım.
Orada o Fanny'yi nasıl kesemedik lan? Güzel de tuttuydum bu arada.
Takım arkadaşın
Hmm. Sıkıntı.
Tesadüf diye bir şey.
Bir gelse bir gelse bekliyorum. Ben bir base atayım ya. Eyvallah yardım. Vallahi elimden elimden geldiği kadarıyla sana yardım etmeye çalıştım ama sen öyle bir yere girmişsin ki sana kimse yardım edemezdi orada ya.
Düşman katledildi.
Son item bekleme süresi çıkacağım bu arada. Oğlum bizim adam iyi kasmış ya. Aa, ne örüyorsun sen? Tig.
İkide iki.
Van Van güzel kasmış. Hakkı var şimdi yani. Lila. Pınar yavrum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ben ne yapıyorum oğlum burada? Bizden kimse yok. Satıyorlar yine. Sağ olsunlar, yine bir yerlerde satış yapıyoruz. Layla Red'i alıyor. Layla Red'i aldı. Fanny'nin buff var. Fanny'nin buff'ı da alabiliriz. Siz alıyorsunuz zaten. Girek mi kanks?
Geldim oğlum. Rahatta kal.
Yemek. Biraz yemek istiyorum sadece.
Yalnız bunu, bunu bir çalırsak. Hala alamadık bak, sıkıntı. E çok iyi. Şöyle bir geziye çıkayım. O abi siz burada kaldınız mı siz? Bak bana şu double çık. <laughs> Dur oğlum dur, ne öreceksin? Bu arada karşı tik kötü ya. Tikleri iyi olsa yenerlerdi. Sıfır şaka. Bunu da çıktığımıza göre şunu verebilirsin bana. Veya bunu ver ya. Lilia çok vuruyor, bunları vuramıyor. Oyunu bitirebilir miyiz diye bakıyorum da. Benim, benim atraksiyon yapmam lazım arkadaşlar. T F başlatmazsam oyunu bitiremeyiz. Ama yanlış oynarsam da T F'yi kaybederiz. Her şey bana bağlı. Ve benim tanıdığım Ekrem burada her şeyi mahveder <laughs> ve yenilir. Kendimi böyle tan tanıyorum. W'sunu attı o.
Dünyanın da sonu gelmiştir adamım.
Fiskimi hala harcamak istemiyorum. Aman Layla baba.
Takımın bir kule yıktı.
Canım az ya. iki üç demek yesem ölürüm.
Takımın bir kule yıktı.
Burayı benim oynatmam lazım da oynatamadım ya.
Katledildi. Biraz uzaklaşın bakayım.
Bozdum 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 bozdum.
Düşman katledildi.
Fanny nerede la? A F K herhalde.
İkide iki.
<laughs> Anam. E bitirek o zaman, A F K ise bir de. Ölme lan. Harbi Fanny'leri A F K. Herifi A F K bıraktık.
Geri çekil.
Esmer gel babam. Gel gel gel.
Sadece kemiklerim iri.
Çok iyi. Vallahi elimizden geldiği kaderiyle oynamaya çalıştık arkadaşlar. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Bir devam edelim bakalım. M V P mi? Baba ben bir şey yapmadan M V P oluyorum ben. Anlamıyorum ki. Hero, Hero güçlü ya. dört bir on beş. Ultileri bile doğru atamadım yani. Ona rağmen. Ama güzel oyun. Akai severim. Akai güzel hero. Güzel çar. yüzde otuz bir taklamışım. Adam olana çok bile. Videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Canımsınız hepiniz. Video fikirlerinizi yorumlara yazın. Seviyorum hepinizi. Görüşmek üzere. Bay bay.